Hocam seninle beraber çekelim değil mi? Arkadaşlar.
Bir boş kağıdınız varsa rica edebilir miyim ben? Varsa 8, 11 ve 8'de bir notlar rica edebilir miyim sizden?
Artık evciler deyince yalnız aklımıza sadece tarımsal ürünler değil, sadece evcilerin coğrafi ve doğal güzellikleri değil, artık evciler deyince aklımıza çikolata gelecek. Biz evcilerin çikolata diyarı olarak tanınması için elimizden ne gelirse yapmaya kararlıyız. 25 tane bildiğiniz gibi kadın kültür evimiz var, 17 tane kadın kooperatifimiz var. Bunlarla birlikte her bir ilçede başka bir ürün üretirken kaymakamımız çikolata üretmek istediğini, bu konuda evciler kadınlarının çok çalışkan ve çok bilgili olduğunu, burada bir kültür olduğunu iletmişti bize. Biz de kendisine gerekli desteği verdik. Özellikle evcilerin çalışkan kadınlarıyla beraber belediye başkanımızın ve buradaki il genel meclis üyelerimizin desteğiyle muhteşem bir atölye, imalathane yaptılar. Arkasından ürünler üretmeye başladılar. Bugün Türkiye'nin her yerine evciler çikolatası gönderiyorlar. Özellikle tarım kredi kooperatifleriyle yaptıkları anlaşmalarla kaç ton?
5 ton.
5 ton ilk etapta 5 tonluk bir anlaşma imzaladılar.
İlk etapta 5.
Fakat devamı her ay için gelecek bir anlaşma bu.
Biz burada marjinal bir fikir ürettik. Çikolata üretmeye başladık. Bu konuda işte belediye başkanımızla, il genel meclis üyelerimizle oturduk. Hem fikir birliğine vardık, hem fikir olduk. Ve ki biz burada bu çikolatayı üretebiliriz. Daha sonra işte hanımlarımız bu iş için gönüllü oldular. Biz dediler, biz bu işin içinde olmak istiyoruz. Biz bu çikolata üretmek istiyoruz. Evcilerin ismini tüm dünyaya duyurmak istiyoruz dediler. Ve daha sonra ilk etapta basit bir şekilde başladığımız çikolata üretiminde bugün bir imalathane açtık. Temperleme makinelerimiz, endüstriyel buzdolaplarımız, her şeyimiz hazır. Günlük şu anda sadece 400 kiloluk bir üretimimiz var. Birçok markete, ulusal markete satışlarımız devam etmekte. İşte tarım kredi kooperatifleriyle anlaşma yaptık. Şu anda aylık olarak 5 tonluk onlara bir üretimimiz var. 5 tonluk ürün üretiyoruz, gönderiyoruz. Onun haricinde diğer ulusal marketlere de satışlarımız devam ediyor. Sanal marketler noktasında albikere.com, Trendyol, hepsi burada. Başta albikere.com olmak üzere tüm sanal marketlere satışımız devam etmektedir.
Koyarsak evet. Efendim siz oraya sürerseniz üzerindeki sizin
Şuraya. Evet.
Bozmayın efendim, bir saniye.
Ha?